Arkadaşlar, ee, buradaki bir yerimiz vardı arkadaşlar. Akrabamız ondan yerine hayvan katıyorlardı. Ee, hayvan kattıkları dama e, hayvanlarını sattılar. Boştu evimizin yanında. Biz dedik oraya çevirelim, akrabamızı çevirin. Ablam dedi, abim dedi, Mustafa abi yapın. Ve çevirdik tellerle arkadaşlar. Büyük büyük damın etrafında koyunları kaçacağız. Koyunlarımızı kaçacağız. Çok mutluyum arkadaşlar. Şimdi altlarını temizleyeceğiz. Ahırlarımızı getirdik. Evimizin yanındaki paletleri yerleştirdik. Orada kupkuru. Bizim için hayvanlarımızın rahatı her şeyden önemli arkadaşlar. Canım kardeşlerim. İnan ki mutluluğumun tarifi yok. Bizler nasıl rahat ediyorsak evimizde hayvanlarımız da rahat etsin istiyoruz. Tellerle çevirdik. Çok büyük bir alan. Maşallah subhanallah. Yeğenim de getiriyor arkadaşlar. Bak bak arkadaşlar. Arkadaşlar köyümüzün gençlerine bakın. Ne yapıyorlar? Şunlara bakın arkadaşlar. Motorlu alan. Çocuklara bakın arkadaşlar. Şunu bak şuna. Oo, oğlum ne diyorsunuz siz? Nasıl kaldırıyorsunuz o öne? Bak sizi herkes izleyecek. Türkiye izleyecek, karışmam. Bak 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 gösterilen. Gösterilen devam ediyorlar arkadaşlar bunlar da. Kanları del akıyor arkadaşlar bunlar. Akrabamız arkadaşlar da. Arkadaşlar damımızı şimdi yemliğimizi indireceğiz. Ee, rahat olacak arkadaşlar. Şimdi ben çekiveriyorum. Yemliklerimizin bazıları geldi. Onları getirdik. Şimdi bunları da indireceğiz arkadaşlar. Eşim bunları tel çekti. Tel aldı yeğenimle, oğlumla, küçük oğluşumla. Arkadaşlar bakın. Alan büyük bir yer. Büyük bir yer arkadaşlar. Burada inek çiftliğiydin. İnekler sattılar. Yapmadılar, yapamadılar, bilemem. Ondan sonra biz dedim. Baksan ya. Baksanız arkadaşlar. Yardım ediyorlar köyümüzün gençleri.
Getirin. Ben otlan verem.
Ortadaki değil mi? Yılmaz hatta değil. Abim öyle bu sefer.
İş gücü var arkadaşlar. İş gücümüz var. Çocuklarımız yardım ediyor. Suları da doldurduk arkadaşlar.
Dur bir dakika biraz. Ege merhaba.
Arkadaşlar yayan yürümek istemiyor gençler. Motorla macera arıyor arkadaşlar bunlar. Şunları bakın.
Bari güzel
Şunları bakın arkadaşlar. Şimdi ters gelecekler oğlarda. Bu konteynerde var. Bu da aylık alıyordu. Bu da aylık alıyordu arkadaşlar. Aile gitti. Bunlar şimdi biraz e, yıkıklık döküklük gibi. Biz bunları temizlerim ben. Yeter ki hayvanlarımız rahat etsin arkadaşlar. Şunlara bakın arkadaşlar. Dolaştılar gidiyorlar. Suyu da akıyor. Suyu da var. Çok şükür. Her şeysi var arkadaşlar. Bunlar da otlar, dalganlar da çıkmış. Dalganlarımız çıkmış. Evi gümeşleri de var. Konteynerin içinde. Bu da ev gibi ev. İnsanlar duruyormuşmuş arkadaşlar. Şuranın içi, konteynerin içi biraz batık çıkık durumda. Batık çıkık durumda arkadaşlar. Arkadaşlar ötüden başlayalım. Samanlarımızı veriyor. Hayvanlarımızı bugün yegi kalmayacak. Bir tane yem dökmeyeceğiz arkadaşlar. Dönemedin mi Mira? Çocuklar sağ olsunlar arkadaşlar. Yardım ettiler bize. Yeğenimin arkadaşları hem bizim, bunlar benim köylüler. Buranın köyün çocukları. Bizim köyün gençleri arkadaşlar. Motor şu an döndürmeye çalışıyor. Hayvanları rahat ettirmek için arkadaşlar büyük çaba sarf ediyoruz. Büyük çaba sarf ediyoruz arkadaşlar. Saman ısınmış ateş gibi.
Ayrılmadım.
Dur. Naylonun altını kapalı arkadaşlar. Şu an Allah ayağımdan terliğim çıktı.
Birazdan da hepsi.
Gelin gari arkadaşlar. Miraç mahsur kaldın mahsur.
Ya.
Çocuk motorun arkasından da kurtaramadı. Dönmedi arkadaşlar.
Sen böyle
Arkadaşlar. Bunlar şaka yapıyorlar arkadaşlar. Bozdu.
Onu yeter. Şu üstünde
Şimdi iki tane daha döktük mü tamam. Bugün ye yoncu bilen karmayacağız. Sadece samandan yem vereceğiz arkadaşlar. Bir ilk şevtesini yapacağız bu damda. Çevirdiğimiz rahat etsin diye uğraştığımız damda arkadaşlar. Şimdi tam Kokuyor arkadaşlar. Bunu <coughs> buraya mı dökelim? <coughs> Tozlu arkadaşlar. Ben bazen maske takıyorum, ağzımı kapatıyorum da. <coughs> Tozlu arkadaşlar. Evet. Böyle tozlu hiç gelmiyor. Saman çok güzelmiş ama ya. Sapsarı.
Ben yemlerini getiririm.
Yem getireceğiz arkadaşlar. Bunu götür git al.
Çekme be.
Arkadaşlar büyük bir çaba sarf ediyor. İşlerimizi yapmak için köy yerinin işleri. Çok iyi oldu damımız. Samanlarını döktük arkadaşlar. Yegilerini kardık. Şimdi koyunlarımızı getireceğiz. <coughs> Yemin almaya gidiyor eşim. Neyle getireceksin yeme? Gülüyor, ben arkasına bakıyor. Şimdi koyunların hepsi gelecek. Kuzuları da karıştıracağız. Gece on bir on iki gibi evimizi götüreceğiz. Hani bu da biraz daha ileride olduğu için evin önünde, kendi gözümüzün önünde oluyor. Bu sadece rahat etsinler, gezsinler, dolaşsınlar diye kattık. Bizim hayvanımız çok kalabalık arkadaşlar. Bunu siz daha tanıtmaya devam edeceğim. Şimdi koyunlar buraya gelirken, oradan çıkarken hepsini göstereceğim arkadaşlar. Tamam arkadaşlar, samanların için yemler atıveriyor. Yemler atıyormuşum. Koyunları salacağız arkadaşlar. Gelirken sizi göstereceğiz arkadaşlar. Yemleri de atıveriyor. Şöyle. Eşit olsun da. Darılı arpalı arkadaşlar. Şöyle. Şimdi bunları bütün hızdan şimdi gelirken sizi çekmeyeceğim. Arkadaşlar. Koyunlarımıza şimdi bunlar arkadaşlar yemleri tam onu göre bak idareli verdim. Nasıl denk geldi gördünüz mü? Bunu biz ayarlıyoruz kendimiz elimizden. Arkadaşlar daha bir şey de başlayayım ama ondan da vereceğiz. Arpa ezmesi var. Ondan da verelim dedik. Üç tane. Biraz. Arkadaşlar bu arpa ezmesi.
Hayvanlarımız rahat etsin arkadaşlar. Onlar beslenirse iyi olursa hem biz kazanacağız hem milletimiz sermaye olacak. İnsanlarımıza hizmet sunuyoruz arkadaşlar. Yetiştirmekli bir iş. Emek. Mesela soğukta, karda biz gece üçte koyun kuzula diyordum arkadaşlar ben. Mesela yattığım saat dört beşti. Onun bir doğumu alan işi yok. İğnesini, ilacına, emdiğmesi, kuzunun yatacağı yere, koyunun yatacağı yere, her yere hazırlıyoruz arkadaşlar. Şimdi gidiyoruz arkadaşlar. Koyunlarımızı getirme. Koyunlarımız buraya nasıl geliyor hep beraber yine izleyeceğiz arkadaşlar. Şimdilik görüşmek üzere. Arkadaşlar gördünüz mü? Gördünüz mü? Buraya kalkmak ne kadar zor oldu. Kaç kişi birden? bir, iki, üç, dört, beş kişi uğraştı arkadaşlar. O kaçan kaçana, koyan koyana. Şimdi kuzular da annesini kavuşma anladı ya. Onlar emciklerini doyuruyorlar. Annelerini bulmak için arkadaşlar. Bak mesela e, buluvereceğiz arkadaşlar. Tuttuğumuz var, koyunlar var. Ekli kuzularımızı emdireceğiz. Ekli kuzu, o koyunu bulmak önemli arkadaşlar. Ekli kuzuları bulacağız. Kuzular da koyunu bulacağız. Mesela hangi koyun hangi kuzu emdirir onu bilmek lazım. Bakın nasıl yiyor arkadaşlar verdiğimiz yiyecekleri. Baştan başa. Baştan başa nasıl yiyorlar arkadaşlar. Bak emmek için uğraşıyorlar, çaba sarf ediyorlar. Çaba sarf ediyorlar. Arkadaşlar şu anda koyun arıyor. Bu koyunlar çok sütlü, onu kuzu emdirmek istiyorlar. Sen yine yaptın geldi. Arkadaşlar bu kadar koyunun içinde de bulunmuyor bak. Tam içini sıkıştırıp bulabiliyorsun ama burada biraz zor. Burada biraz zor arkadaşlar.
Neyse arkadaşlar biraz sonra buluruz. Arkadaşlar koyunlara yeni yerini kavuşturduk. Buluşturduk. Şu anda rahat etti. Bakın etrafı kapalı. Biraz sonra buradan hemen yan tarafta tarlamızı çıkaracağız. Gitmeye çıkaracağız. Biraz samanlarını yesinler. Ön taraf, ön izlimi gibi düşünün. Önden biraz saman yesinler. Ondan sonra çıkaracağız biraz sonra arkadaşlar. Kuzulu alan, koyunlu alan biliyorsunuz baktığınız işimize. Arkadaşlar, canım kardeşler, görüşmek üzere. Sizi yine Özen Teyzenizin kanalına link atmayı unutmayın. Beni izlemeyi unutmayın arkadaşlar. Hoşçakalın, dostça kalın arkadaşlar.